Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2015'in Ana Lig bölüm 7'yi oynuyoruz. Diğer maçta maalesef kaybetmiştik arkadaşlar. Şu kaçmış defans. Ben Navarro'yu alırım daha iyi abi. Arribas çok kötü ya. Neymar iyiymiş. Onun yerine Aspas'ın hızı kaç? 73. Ha, Vidal. Var başka. Aspas. Iborra. Bu maçı kazanmamız lazım artık.
It's John Champion with you today, and alongside me, top analyst Jim Beglin.
Rayo Valenco ile oynuyoruz.
Thank you. I think this is a brilliant atmosphere awaiting these players today.
Hadi bakalım nasıl olacak maç.
I can't wait for this one to start.
Hadi be.
Tito.
Tono. Hadi.
Baena. Amaya.
Insua. Insua da top. Aldı Deulofeu. Deulofeu gidiyor. Deulofeu. Açtı. Ortaya açtı.
Pass cut out. He didn't have any luck with the through ball there.
Ika.
I timed this run brilliantly. I think he has every right to be a little annoyed with the pass ahead.
Buena. İşte bak ya, defans çok boş abi.
I think he's letting him know right <laughs> now about that. Just a little more behind it was needed.
Dik.
It's cleared away from danger.
Deulofeu. Hadi be.
Neither side being particularly adventurous in these early stages.
Insua. Las. Hadi be.
Sevilla yet to have a shot on target.
Ika. Tito. Velezo. Ika'da top. Aldı, Aspas gidiyor. Aspas. Aspas.
Going on his own.
Aspas çalımını attı. Aspas gidiyor.
The forward push gains momentum.
Aspas. Hadi Aspas. Vur. Abi.
He couldn't quite beat him right.
Gelişine bir vurayım dedim var ya.
Yeah, it all came from very good trickery in the wider position.
İyi, biraz daha yavaş vursam belki var ya gol bile olabilirmiş.
Quite the sound defence was fortunate to survive that in the end result.
10 numara şut çektim ama var ya.
It should have been much worse.
Koke is there and he'll take the ball. Emiliano Insua.
Insua. Ha bu Galatasaray'da oynamıştı ya.
Possession in this spell, but lacking any real penetration.
Insua. 2011 yılında falan oynamıştı.
Baena.
2012-11 yılında. Tremolinas açtı ayağından.
Possession in this spell, but lacking any real penetration. Alejandro Pozuelo. Alberto Bueno.
Bueno, bueno. Hadi. Ya.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Hadi oğlum.
This goes for a throw-in.
Tito. Aha.
Throw, but it was careless. He's given that away.
Deulofeu'ya doğru verdi pasını.
Still waiting for that first goal.
Ah abi ya. Geç ya geç.
Emiliano Insua. Baena.
Hadi. Hadi. Ya abi adam üstüme düştü ya. Ya abi şansa bakar mısın ya?
An important interception. Things were starting to look dangerous.
Ya adam üstüme düştü ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Trashorras.
Ya ne güzel var ya. Atacaktım orada.
Alejandro Pozuelo.
Kozelo.
Baena.
Amaya.
Amaya. Baena. Trödel.
Hadi.
Amaya. Emiliano Insua.
Koke. Hadi. Deulofeu gidiyor.
A strong challenge, but won't balls in the end.
Deulofeu. Ya abi şu öndeki adamı at dedim ya.
It was well positioned, good defending there.
Ya abi.
Trashorras.
Yukarıya doğru gösteriyorum yine ya atmıyor ya.
Emiliano Insua. The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Ya çok ayağından top açıyorlar ya.
Alberto Bueno. Little in the way of subtlety in that tackle.
Hop. Neredeyse yiyorduk yine ya.
There's the end to the first 45.
Well, they've never really been threatened in the first half. I think it's been a magnificent team effort. The work rate has been superb. Very, very organised.
Hop hop kayma sakın.
Goalless then at this stage.
Deulofeu neredeyse var ya kart görecekti. Aspas hadi.
Baena. Alejandro Pozuelo.
Tremolinas. Uuu.
Looking to exploit the space. A real tussle for the ball.
Kozelo. Tito.
Alberto Bueno. And it's gone out for a goal kick.
Kim ben burada ya? Kaptırıyoruz sonra.
Trashorras.
Hadi Neymar ya.
Tito. Trashorras.
Abi adamlar.
Amaya. Baena.
Hadi kaptıracaklar şimdi topu.
Trashorras.
Ya abi oyna iste ya. Defansa çekilmiş pas pas yapıyorlar.
Something significant to happen here. 0-0.
Yuh abi yuh ya.
Alberto Bueno.
Buna da vermeseydi var ya, şuna bak.
Foul.
İki kişi var ya, geçmeme izin verme.
A ball over the top.
Hadi. Lan var ya abi.
He created a great chance there.
Ya işte ya hep direğin dibi ya. Hep direğin dibinden geçiyor.
Ball there was superb.
Bak şuna bakar mısın ya? Bari direğe çarpsın ya. He, her maçta böyle ya. Aha. Vur işte ya.
Oh, an outstanding save.
Hep kalecinin üstüne gitti ya.
0-0, but still time for one of these sides to win it.
Pozisyon buluyoruz var ya, bir atabilsek. Ya al işte ya, yemin ediyorum.
Space on the flank.
Şu defansın yüzüne her şeyi yiyoruz.
Oh, that's delightful.
Vur.
Here's Neymar.
Hadi.
Chipped over the defence.
Hadi ya.
Neymar tried to play it through.
Yeah, and it was a case of good awareness too. That wasn't quite matched by the right way to pass. It only needed just a little bit of
Ah geçmedi var ya, bir geçse var ya.
through.
Here's Neymar. Neymar plays it into the danger area.
Vuracağım bu sefer de var ya artık. Ya abi oyun kasma. Kasma oyun. Ya abi ya. Oyun kastı var ya.
Things happen there for his team.
Ulan o kadar da güzel geçmişim.
This came up for it too.
Tam da var ya.
Deulofeu. Well intercepted. Saw the danger and got to it.
Ah ah bir geçse var ya.
Alejandro Pozuelo.
Lika. Abi bomboş orası ya.
And he's got space. Looking for width.
Bu kadar da bomboş olunmaz ki.
He made a decent run towards the box.
Hadi ya bir gol Allah aşkına ya.
In the end.
Well, I think it was a little difficult for him to pick exactly the right option there. There were so many in the box. I don't think we should be totally surprised that he actually went for the shot in the end.
Ya var ya.
With the scores level, both sides just have to go for the winner here.
Arkadaki adamı uzun pas atacaktım da yavaş kaldı var ya.
5 minutes remaining on the clock. A
This stage of the game, they need to get into a more attacking position.
Ya abi oyun kasma ya.
Emiliano Insua. A good interception, just what they needed. Neymar. A definite air of urgency here with the opposition looking to defend with their lives.
Hadi.
Gamero. Gamero.
Camero gol. Camero attı. İşte bu kadar.
Finally have the breakthrough we've been waiting for.
Oh be. Lan attık en sonunda var ya. Camero'nun golü.
There's the benefit of pinpoint accuracy.
Ya işte bu kadar ya. Ya abi oynadık işte bak nasıl pas attım. Burada vurmamakla en iyi şey yapmışım var ya, kaçacak yoksa. Ya diğer zaman hep vuruyordum, direğin dibinden kaçıyordu var ya. Oh be, en sonunda attık. Atak buluyoruz ama kaçırıyoruz işte. Camero attı golü. Uf, Allah'tan attık var ya.
They have their lead now. Can they hold out for these last few minutes?
Atmasaydık. Liderle puan farkı açılıyor.
So that's it.
Bir de Real Madrid falan kaybettiyse.
Time over. This could be put down as a victory for a set of defenders who all kept their focus for the full 90 minutes.
Neymar, kaptan Neymar seviniyor. Bak 4 şut çekmişim, 2 isabetli.
Look, that's what supporters love to see.
Onlar bir kere bile şut çekmedi.
Tremendous will and spirit, crunching tackles and a real desire to attack.
Top çalmalar 7 isabetli, pas 66'ya 84.
Nobody can feel let down by that.
Many thanks to Jim alongside me, and that is finally it for the broadcast this afternoon.
Koke maçın adamı seçildi. Koke attı galiba pası. Villarreal 2-0, 3-0 al işte ya. Adamlar 3, abi 1-0 Barcelona almış. 15, biz 9 puandayız. İyi ya, en azından takımın morali yükseldi biraz. İyi oldu. Luis Suarez bir patlama yapmaya hazır. Ne yazık ki bu sezon. Ya bir kere de ol var ya. Neymar, Brezilya. 5 kişi gitmiş. Milli takım. Hayal kırıklığı yeminle var ya. Ama oynatacağım ben ya. İyi oynuyor. Morali bozuldu tabi. Patlama yapamayınca. Reyes kaçırıyor. Reyes oynatırım. Banega'yı da alt alırım. Cameron'un yerine Bakka. Şey nerede benim adamım? Vidal. Tamam.
Neyse arkadaşlar, Allah'tan bu maçı kazandık. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlisi de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.